İstanbul'u çok iyi tanıyoruz. İstanbul için gece gündüz çalışıyoruz. Bu ülke bizim, bu vatan bizim, bu bayrak bizim. Hep birlikte daha çok çalışmalıyız. Tartışacaksak da milletimiz için tartışmalıyız. Hizmet için tartışmalıyız. iki bin yirmi altı bütçemizi hazırlarken bu tespitler ve ilkeler çerçevesinde hareket ettiğimizi bilmenizi isterim. Bugün genel olarak dört yüz kırk milyar liralık, milyar liralık İstanbul Büyükşehir Belediye bütçesini hafta başında onaylanan İ E T T ve İSKİ bütçeleriyle birlikte toplamda altı yüz dokuz milyar üç yüz elli yedi milyon liralık bir konsolide bütçeyi meclisimize sunuyoruz. iki bin yirmi beş yılında yaşadığımız tüm ekonomik ve siyasi zorlukları göz önünde bulundurarak temkinli ama kararlı, dikkatli ama cesur bir, bir bütçe hazırladık. Bu bütçe İstanbulluların temel sorunlarına odaklanmış, Ekrem İmamoğlu'nun adil, yeşil ve yaratıcı şehir, Mutlu İstanbullu vizyonunu esas alan bir bütçedir. Hedefimiz net. on altı milyon İstanbullunun yaşam kalitesini de yükseltmek, İstanbul'u geleceğe güvenle taşımak. Biliniz ki bu bütçe ortak akıl ve istişareyle hazırlandı. yüz elli altı milyarı İstanbul Büyükşehir Belediyesi, kırk iki nokta yedi milyarı İSKİ, on altı nokta yedi milyarı İ E T T olmak üzere konsolide bütçemizin iki yüz on beş milyar altı yüz on dokuz milyon liralık en büyük bölümünü yatırımlara ayırdık. Son altı yılda olduğu gibi iki bin yirmi altı yılında da bütçemizde ana kalemi yatırımlar oluşturuyor. Pendik, Kaynarca metro hattı da yüzde seksen yedi oranında tamamlandı. iki bin yirmi altı yılında metro ve diğer raylı sistemlerin yapımı için otuz beş buçuk milyar lira bütçe ayır-, ayırdık. Ne demiştik? Hız kesmeden, ara vermeden çalış, çalışmaya devam, üretmeye devam. Göreve geldiğimiz iki bin on dokuz yılında şehir hatları yirmi sekiz araç ve yirmi bir hatla hizmet verirken bugün ne oldu? Bugün seksen üç araçlık filomuzla otuz iki hatta günlük sekiz yüz altmış üç sefer düzenliyoruz. Kent lokantası açtık. Emeklinin yanında olduk, öğrencinin yanında olduk. Gönülleri fethettik. Onlar ne yaptılar? Onlar da bize seçimleri kazandırdılar. Bu millet kendine yapılan iyiliği de kötülüğü de asla unutmaz. Bu millet ahdı vefalıdır. İstanbul ahdı vefalıdır.
Bugün Bağcılar, Avcılar, Çapa, Küçükçekmece, Hisarüstü, Sultanahmet, Sultangazi, Çatalca, Arnavutköy, Esenyurt, Silivri, Eyüp Sultan, Sultanbeyli, Üsküdar, Ümraniye, Pendik, Tuzla, Sancaktepe ve Ataşehir'de açtığımız on dokuz kent lokantamızda her gün binlerce, on binlerce insana yemek veriyoruz. İlk kent lokantası açtığımız iki bin yirmi ikiden bu yana iki bin yirmi beşin ilk dokuz ayı dahil kent lokantalarımızda yaklaşık sekiz milyon vatandaşımız yemek yedi. Hemşerilerimizin bütçesine bu faaliyetle tam bir buçuk milyar lira katkı sağladık. Yeni kent lokantaları açmaya devam edeceğiz. Ve iki bin yirmi dört yılında tarihi bir kararla İ B B Meclisi'nin onayıyla cami, kilise, sinagog gibi ibadethanelerin yanına cemevlerini de resmen dahil ettik. Şu an hali hazırda iki cami, bir cemevi inşaatını da yürütüyoruz. İmalatını bitirmek üzereyiz. En kısa sürede kullanıma açacağız. İnşallah bu yılın sonuna yetiştirebilirsek yetiştireceğiz, yetiştiremezsek önümüzdeki yılın ilk aylarında Avcılar yol üstündeki Ahmet Tükenmez Camii inşaatımızı da Allah'ın izniyle başlatacağız. Bugüne kadar tamamladığımız tüm ibadethanelerimiz, ima-, ibadethanelerimiz için günümüz fiyatlarıyla harcadığımız para iki buçuk milyar T L'dir.